Açılmıyor mu kızım? Oho. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Bu kanalda artık vlog videoları çekmeyi düşünüyorum. Bizi takip etmek isteyen arkadaşlar, video çekmiyorsun abi, işte vlog çek abi diyen arkadaşlar var. Onlar için ara ara vlog çekip bu kendi şahsi ismim üzerinde olan kanaldan paylaşacağım. Bırak kızım o abini. Bırak. Gel. Gel balıklara. Hani fıstık nerede? Fıstık. Fıstık nerede? Gel. Bu oda çok dağınık olmuş kızım ya. Burayı temizlememiz lazım. Bak fıstığın kafesi de kirlenmiş. Bu pamukla fıstık herhalde bize yumurta yapmayacaklar. Pamuğun biraz gagası sanki çok hafif bir kırmızılık var. Bir türlü kızışmaya girmedi. Şu an fıstığın da gagasının maviliği açılmış. O da kızışmış değil gibi gözüküyor. Ne yapıyor fıstık kızım? Ha. Isırır mı seni? Hiç ısırmadı seni değil mi fıstık? Isırmıştı seni ama unuttum bence. Ha? Ah, dur. Bak suları bitmiş. Su verelim fıstığa, gel. Gel su verelim. Gel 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 gel. Gel. Daha ayılamamışlar. Uyanamamışlar kızım daha. Hadi su alalım da gelelim. Evet. Alın bakalım. Tazecik su getirdim size. Hı. Şimdi arkadaşlar bu fıstığa bu üçüncü eş alışımız. İki tane büyük eş aldık. Bir tane böyle yavrudan aldık bunu. Bizi takip edenler bilirler. Yavrudan büyürse ne bileyim eş tutar dediler falan filan. O da olmadı arkadaşlar. Gözlemlerim dişi kuşun daha baskın olduğunu gösteriyor. Bizim fıstık mazlum bir kuş arkadaşlar. Yani gerçekten mazlum bir kuş. O yüzden bunlar ayrılacaklar yani ya. Fıstık kalacak. Bakalım öbürünü farklı bir kafes alıp oraya koyacağım herhalde, öyle gözüküyor. Nereye çıkıyorsun kız? Nereye? İn orada. İn. İn gel. Gel balıklara yem verelim gel. Gel kızım. Hani mama verelim balıklara bak. Nerede?
Beta Şakir burada duruyor arkadaşlar. Gayet güzel. Karideslere de bir zarar vermiyor. Kiraz karideslerimiz de aynen aşağıda saklanıyorlar. Zaten içi çok sık bitkili olduğu için onları alamıyor. Heh. Cici kızım. Cici.
C C.
Cici. Evet. Evet, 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 evet. Hadi gel. Hadi gel balıklara yem verelim gel. Gel benim küçük prensesim. Hoppa. Hadi mama verelim balıklara gel. Gel mama verelim gel. Allah. Evet, balık yemi olarak Tetra'nın Pro yemeği kullanıyorum arkadaşlar. Şöyle şu arkadaşlara verelim biraz. Bol bol. Bunlar biraz homini gırtlak. Burada bir sürü bebeğimiz var. Küçük küçük yavrularımız var. Arkadaşlar akvaryumlarla ilgili bir takım projelerimiz var. Gel kızım, dökülecek, su dökülecek gel. Hayır. Bir takım projelerimiz var. <laughs> Ne oldu kızım? Yeni akvaryum kuracağım arkadaşlar. Yeni güzel bitkili akvaryumlar gelecek. Birden fazla. İnşallah. Bu kızdan tabii böyle fırsat bulabilirsek. Şu anda aynı zamanda bebek bakıcılığı yapıyorum. Şöyle lepisteslerimizi de verelim. Bu yemi iyice ufalıyorum arkadaşlar, böyle toz gibi. Lepistesleri öyle veriyorum. Buradaki bitkiler fotosentez yapıyor. Hani fotosentez yapmaları kök gelişimlerinin başladığına, bitkilerin gelişim gösterdiğine işaret. Zaten şuradan alt taraftan uzayan kökler var toprağın içine giren. Yine burada da aynı şekilde ciddi güzel köklenmeler mevcut. Yani bu akvaryum tamam arkadaşlar, yani bu gayet başarılı bir akvaryum oldu. Zaten oturmuş bir akvaryumdu. Şu ön tarafa da bir bitki düşünüyorum, bakalım. Onu da paylaşırız. Burada çok yavrumuz var ya. Bir sürü yavru var. Yani yüzlerce yavru var yani burada. Sazın içi komple yavru dolu. Kamera ne kadarını seçebiliyor bilmiyorum. Bu balıkların bir kısmını eski alabalık çiftliğine götürdük. Orada ufak havuzlar yaptık. Diğer kanalda paylaşmıştım. Bugün yine oraya gideceğim. Bakalım. Video çekebilirim. Çekersem yayınlarım arkadaşlar. Yine vlog tarzı bir şey yayınlayabiliriz.
Bu şekilde arkadaşlar balıklarımızı yediriyoruz. Bu betamızın da aslında beta yemi olarak kullandığımız yemi o kadar sevmiyor. Bu Tetra Pro'yu daha çok seviyor. Bunu da böyle hafif ufalayıp içine atıyorum. Tabi betalar biraz ürkek. Bakın gayet güzel. Bu yemi yiyor arkadaşlar. Kendi beta yemi olarak aldığım yemlerden daha çok bunu seviyor. Bakalım. Bu Fıstık Efendi bize bir yavru vermedi. Herhalde kendinden sonra bize bir mirasçı bırakmayacak. Ben özelim diyor ve benle bu iş bitecek gibi diyor herhalde. Hali vakti yerinde Allah'a şükür ama şu çok cazgır oldu bu kız ya. Büyüdükçe, yaşını aldıkça çok cazgır bir kız oldu. Bakalım. Ne yapacağız bu kızı? He? Pamuk. Böyle elimize falan geliyor. Kafesin içinde ama kafesin dışında yakalamak ne mümkün bunu. Bu var ya. Çok dombalak zaten. Çok dombalak bir kuş. Fıstık da dombalak ama fıstıktan daha tombik. Bakalım bir tane de kafeslerimiz vardı da onları verdim arkadaşlar. Yeni bir kafes alacağım. Şimdilik bunlar ayrılacaklar. Çünkü görüyorum ki ya fıstığı yem bile bazen yedirmiyor arkadaşlar. Yani fıstığa resmen üstüne saldırıyor. Yani fıstık benim için çok değerli. O yüzden fıstığa yamuk yapan bana yamuk yapmış gibidir. <laughs> Bakalım biraz ayrılacak. Yani belki gidebilir de iyi bakan birilerini bulursak emanet edebileceğimiz, güvenebileceğimiz ona teslim de edebiliriz. Yani bundan sonraki hayatına başka biriyle de devam ettirebilir. Ama tabii fıstık bizim evden çıkamaz arkadaşlar. O bizimle beraber, o bizim evladımız yani. Böyle arkadaşlar ufak bir vlog çektik. Kız ne yapıyorsun? Kız! Onlar abinin kitapları. Abin her şeyini ortaya da bırakmış. Ne yapıyorsun sen? He? Niye bu yemin kapağını da aldın buraya getirdin? Seni gidi seni. Egemen Efendi'nin piyanosu, her şey dağınık her yerde. Oda iyice dağıldı. Bu odayı bir toplayıp yerleşmemiz lazım.
İnşallah yine akvaryum projelerimizde de görüşürüz arkadaşlar. Böyle her yer yavru bakın. Valla vlog videolarımız beğenilirse beğenip yorum yapmayı unutmayın. Yenilerini çekmemizi istiyorsanız lütfen şu beğen butonuna basın. Yorumlarınızı da ihmal etmeyin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.